Merhaba değerli misafirlerimiz, aramıza hoş geldiniz. Evet, uzun bir yolculuktu benim bu şiir yolculuğum. Bu yolculukta bana desteğini esirgemeyen, başta Burdur Dernekler Federasyon Başkanım Hüseyin Demir abime, kıymetli başkanım Alaaddin Kalkan ve Hasan Şakır abime ve bu yolda bana emeği geçen tüm değerli insanlara ve beni bağrına basan tüm halkıma önce sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kendilerine bana verdikleri destek için sonsuz minnettarımı bildirmek istiyorum. Aynı zamanda bu şiir yolculuğumda bana yorumlama konusunda desteğini hiç esirgemeyen değerli Şehriban ablama da sonsuz teşekkürümü iletiyorum efendim. Bir fon müzik alabilir miyim? Alnıma yazılmış, alın yazımmış benim yörük olmak. Yürü dedi kader, çıktım da yürüdüm. Sıcakta terledim, soğukta üşüdüm. Oyunlar oynarken benim tüm yaşıtım, alın yazımmış benim yörük olmak. Boranlar eserken yüksek tepelerden, coşkun sular akarken derelerden, duyulur sesimiz ta ötelerden, alın yazımmış benim yörük olmak. Develerde yükler, önümde sürüler, görünen ufukta meralar bekler. Gittiğimiz yerler sırrını saklar, alın yazımmış benim yörük olmak. Çamurdan yorganım, taştan yastığım, derdi kaderi bağrıma bastım. Zora göğüs gerip sustum, alın yazımmış benim yörük olmak. Dik yamaçlarında karda üşüdüm, yıldızlarla konuşarak yürüdüm. Vadilerden geçtim ayak sürüdüm, alın yazımmış benim yörük olmak. Kalemşah, bu yollar sana atandan yadigar. Konup göçeceksin diyar diyar. Yürüdüğün bu yolda olacaksın bahtiyar. Benim alın yazımmış yörük olmak. Benim alın yazımmış yörük olmak. Teşekkür ediyorum efendim, saygılarımı.